Merhaba dostlar. Rüyada Veysel Karani'yi görmek nasıl yorumlanır, nasıl tabir edilir? İnşallah bundan bahsedeceğiz. Veysel Karani görmek rüyada kardeşler şöyle derler. Rüyada güzel alimleri, Allah dostlarını, Evliyaullah'ı, Evliya-i Kiram'dan birilerini görmek, onlara örnek almaya, yüzünün gülmesine, hayırlı bir hayata, yüce bir makama işaret eder diye yorumlanıyor. Rüyada Veysel Karani'yi görmek, onunla sevap, e, sohbet etmek, sevap kazanmaya, hayata güzel bakmaya, şanslı ve aklı selim bir insana ve mutluluğa yorumlanmaktadır. İmam Cafer-i Sadık Hazretleri'nin yorumuna göre bu rüya meşakkatle beraber özlediği paraya böyle zahmet çekip hak etmiş olduğu zafere, zahmetle kazandığı toplu paraya, zorluklarla mücadele ederek gözlediği refaha, sıkıntı sonrasında ümit ettiği rahata kavuşmak manasına gelir demiştir. Rüyada kardeşlerim Veysel Karani'yi görmek, yanlış yolda e, ilerlemek ve huzurun kaçması gibi böyle olumsuz manalar da vardır bu rüyayla alakalı. Bir tedbir, bir ikaz olabilir. Kendine dikkat et, bir çeki düzen ver anlamında bir ihtar olabilir. Borçların artacağına, kişinin ek iş yapmak zorunda kalacağına işaret eder şeklinde yorumlar da vardır kardeşlerim. Sorunların, sıkıntıların kısa zamanda yok olacağına, maddi açıdan büyük zarar edeceğine, elde edilen kazancın günden güne daha da azalacağına, borçların artmasına, çok tatsız olaylar yaşayacağına ondan sonra işaret eder diye e, yorumlar yapılıyor. Yine hayırlı yorumlarla alakalı bu rüyayla ilgili kardeşlerim, kişinin gelirinin büyük oranda artıracağına, çevresinde böyle zenginliğiyle nam salacağına, bazı kaynaklarda beklenmedik bir vefat haberi alacağına işaret ediyor. Kişi elini neye atarsa sonucunun en iyisi olacağına, yani giriştiği her işten alnının akıyla çıkacağına tabir ediyor.
Yaşama karşı naif ve duygusal yaklaşan kişilerin aşırı romantik yaklaşımlarına delalet etmektedir. Rüyada Veysel Karani görmek kişinin hayatının bir anda tersine dönebileceğine, fakir birisi ise gelirinin bir anda yükseleceğine, darlığı sıkıntısı varsa daha ferah bir hayat süreceğine, bolluk ve bereket getiren bir kişinin küstürüleceğine delalet etmektedir. İş hayatında ve aile hayatında güzel gelişmeler olmasına ve yüzünün gülmesine, işini severek yapmaya ve kimseye muhtaç olmamaya delalet etmektedir sevgili kardeşlerim. Ama kaynaklarda işte Veysel Karani Hazretlerini görmeyi böyle tatsız bir takım haberler alınacağına, bir sebeple sevdiği kişilerden çok laf işiteceğine, hasadının tarlasında kalacağına, eğlenceli ve yemekli bir törene konuk olunacağına, sempatik tavırlarla herkesin ilgisini çekeceğine, zor geçen bir yılın ardından büyük başarılar ve kazançlarla dolu bir döneme girileceğine, aile hayatında çok sevindirici haberler alacağına yorulmaktadır. Şimdi rüyanızda eğer Veysel Karani Hazretlerini gördü iseniz, objektif olamamanız nedeniyle evdeki kişilerle sıcak saatler yaşayabilirsiniz. Bir. Bazı masraflar yapmanız gerekebilir. İki. Veysel Karani Hazretlerinin mezarını gördüyseniz rüyanızda, o da sorulmuş. Veysel Karani Hazretlerinin kabrini, türbesini, mezarını görmek nasıl yorumlanır diye. Rahmetin ve Allah-u Teala'nın lütuflarının yağacağına, deneyimli bir kişi, tecrübeli bir kişiyle kurulacak bir ortaklık sayesinde iş dünyasında büyük bir şöhret, e, büyük bir şöhrete kavuşulacağına, iyi bir statüye geleceğine, iyi bir seviyeye işleri çıkaracağına, böylece de hayırlı bir yola girileceğine işaret ettiğini ifade ediyor. Ama daha sonra iş hayatı içinde bir takım zorluklarla karşılaşıldığında aranan kişi olacağını ve bu sorunları da çözerek mertebesini iyice saygınlaştıracağına, böyle bir mertebeye yükseleceğine, çevreye karşı efendim itibarının artacağına, şansının yaver gideceğine ve sevinçli haberler alınacağına işaret etmektedir. Kaynaklar bize der ki rüyada Veysel Karani Hazretlerini görmek, <clears throat> görmek rüya sahibinin yenileneceğine, sıhhate kavuşacağına, menfaat ve çıkar için bataklıklara gireceğine, iş hayatında yaşa-, yaşanan duraklamanın sona ereceğine ve büyük çalışmalar gerçekleştirerek hayırlı kazançlara ulaşacağına işaret eder. Bazı kaynaklar iş ve zaman kaybına uğrayacağını ifade eder. Bazı konularda işleri için doğru kararlar vereceğine çağrışım yaptığını söyler. Tartışmaların gün geçtikçe daha da artacağını ifade eden kaynaklar da vardır. Rüyada Veysel Karani Hazretleri'nin türbesini görmek, kişinin dostluk ilişkilerinin, arkadaşlık ilişkilerinin e, uzun bir zaman kötüleşeceğine, yani arkadaşlık anlamında çok yüzünün gülmeyeceğine, sonraki zamanların gelir açısından kişiyi her zamankinden daha fazla tatmin edeceğine, dünya malına sahip olmanın peşine düşeceğine, ahiret hayatını unutarak inancını boşlayacağına, büyük parasal sorunların ve tartışmaların ortadan kalkacağına, işi ne olursa olsun severek çalışacağına, uzun bir zaman sonra o güne kadar gösterdiği tüm emeklerin karşılığını en iyi şekilde alarak mükafatını göreceğine, bunun kendisine sadece gurur vermeyeceğine delalet eder. İnsanlarla arasında iyi geçimin sağlanacağına, saygın bir konuma gelerek etrafındaki insanlara yardım edeceğine, işlerin böyle günden güne daha da artacağına, makbul olan mallara kavuşacağına, kendisini suçlamaktan bir türlü kurtulamayacağına işaret ettiği de söylenir. Kardeşlerim, Allah-u Teala hayra çıkarsın inşallah. Sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız videomuzun yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.